Herkese merhaba. Bugünkü videoma hoş geldiniz. iki bin on yedi yılında bahçemi yapmaya başladığımda bahçecilikle ilgili bilgiler de araştırmaya başladım. En kolay bir şekilde, en sistematik şekilde bir bahçe kurmayı hedefledim. Çünkü İşçilikten biraz daha bağımsız ve sistematik bir bahçe kurmaya çalıştım. Kendim de biraz e, sistematik olmayı seviyorum açıkçası. Ve e, farklı kaynaklardan da bilgiler araştırmaya başladım. E, YouTube bunlardan bir tanesi. E, YouTube'da yaptığım araştırmalarda istediğim bilgiye ulaşmak için çok zaman harcadım açıkçası. Yani e, çok fazla videolar seyredip çok az bilgi sahibi olduğum durumlar oldu. Daha çok yabancı kaynaklarda yabancı ve Amerikalı YouTuber'ları seyrederek bilgi sahibi olmaya başladım. Sonrasında ben de kendi edindiğim tecrübeleri de sizlerle paylaşmak üzere böyle bir kanal kurdum. Benim kanalımın amacı da temel olarak bilgi ve tecrübe paylaşımı. Yani ben aslında bu alanın uzmanı değilim. Daha önce de bir videomda bundan bahsetmiştim. Yani ben kendim kimya öğretmeniyim. Ama kendim yaptığım araştırmalarla birlikte öğrendiğim bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum kanalımda. Burada da tabii uzun uzun videolar çekerek sizin zamanınızı almak istemiyorum. Olabildiği kadar kısa, özet bir şekilde size bilgiyi vermeye çalışıyorum. Bu arada da tabii tecrübelerimi de aktarmaya çalışıyorum. Olumlu ya da olumsuz anlamda. Videoları hazırlarken olabildiğince anlaşılır ve özet videolar hazırlamaya çalışıyorum. Videolarla uzunca bir süre harcamanızı istemiyorum. Kendim ne aradıysam size de onu ulaştırmaya çalışıyorum. Zaten bu kanalın amacı da bu, kısa ve özet bir şekilde bu bilgiye ulaşmak. Dediğim gibi ben kimya öğretmeniyim. Uzun yıllar öğretmenlik yaptığım için de bir şeyin aslında nasıl anlatılacağını ve nasıl öğretileceğini de iyi kötü bildiğimi düşünüyorum. Videoları hazırlarken de buna göre hazırlamaya çalışıyorum. Olabildiğince videoların bir giriş, gelişme ve sonuç içermesini hedefliyorum. Yani kamerayı elime alıp havadan sudan bir şeyler konuşup bir video çekeyim de koyayım gibi bir düşüncede olamıyorum. Yani bir videonun bir amacı olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla videoları da bu yönde yönlendirmeye çalışıyorum. E, tabii bu şekilde de çalışma olunca hem bahçedeki işler hem de e, konu hazırlama, bu konunun üzerine çalışma, sonrasında e, belli bir kalitede çekim yapma ve bunları montajlama biraz zaman alıyor. Dolayısıyla çok seri bir şekilde video çıkartamıyorum. E, ama yine de elimden geldiği kadar sizlerle videoları bu şekilde paylaşmaya e, devam etmeye çalışacağım. Videolarımdaki temel amacım kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışmak. Umarım e, faydalı videolar çekiyorumdur. Tabii bu, e, bu arada bu videolarımı çekerken de en büyük motivasyonum açıkçası e, sizlerin yaptığı yorumlar ve yönlendirmeler. E, olumlu yorumlarınız beni gerçekten çok motive ediyor ve yeni videolar e, çekmek için çalışmaya devam ediyorum. Dolayısıyla sizlerin yönlendirmeleriniz, yani yorumlardan videolarla ilgili, videoların tarzıyla ilgili yönlendirmelerinizi olabildiğince dikkate almaya çalışıyorum. Bu arada abone sayımız da on bini geçti. Bu bir aslında teşekkür videosu. Hepinize çok teşekkür ederim. İlginize çok teşekkür ederim. Çalışmaya, öğrenmeye, denemeye ve paylaşmaya devam. Evet, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.